Evet, hepiniz selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere CS 1.6'da tekrardan Jailbreak'teyiz. Beyler bugün evet videonun başlığında da gördüğünüz gibi abi bir günlüğüne kurucu oldum. Yani ilk defa hayatımda yetki aldım. Yani video için yetki aldım. Kurucu yetkisi, yani kurucu admin oldum gibisinden. Bakalım ne gibi hisler açacağız. Bu arada server'ın IP'si açıklama kısmında yazıyor. Girip oynayabilirsiniz. Güzel bir server. Abi kurucu olmak demek isyanı hızlı atmak demek. Şöyle bir selam oğlum. Allahu Ekber. Oğlum bakkaldan girdik. Amına. Evet abi bu ne lan oğlum, hücrede hook falan basabiliyoruz. Abi bu arada adminlerin özelliği hücrede hook basabiliyorsun. Böyle kapalı alanlarda falan. Şimdi bu ne oğlum, ben modelleri kapamadım. Modelleri kapamadan da sıkıntı lan. Şimdi şuradan bir MP5'i alalım diyeceğim de bir dakika. Oo. Oğlum no ananı. Abi banemizi yapalım dur. Şöyle bir selamünaleyküm. Öl öl öl. Abi şimdi banemizi yapalım. Allahu Ekber Allah. Evet banemizi yapalım abi şöyle bir. Allah öl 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 öl. <laughs> Banemizi yapalım. Oğlum ben ne yapıyorum lan? Amına ki. Oğlum bak. <laughs> Evet, dümenden troll şeklinde abi JB'de alıyoruz. 10 saniye lazer diyor. Şimdi surf'e gidelim. Şöyle bir selamünaleyküm. Surf'e gidelim. Ya surf'ten bak, surf'ten isyan atmayı özlemişim. Şimdi surf'ten isyan atmayı özlemişim. Buradan alayım. Dur bakayım. Şimdi şöyle bir bekleyelim bakalım. Oo, pres öldü. Öldü. Yes. Allahu. Ne oluyor oğlum? Serverda bir katliam çıktı. Oo, bir anda KS mi? Hemen KS'ye gidiyoruz. Hemen bir anda, bir anda. Oo, iki kişi. Oo, iki kişi de şeyde. Allah. Şuradan silahımızı alalım. Ne silah lan? Buradan ne kalmış bize? Pompalı. Dur bakayım. Şimdi korumayla bir fight atalım bakalım. Oy! Koruma dayanmıyor. Allah kahretmesin. Serverda koruma durmuyor lan. O kadar pro server ki herkes iyi, herkes.
Oo Özgür. Abi ben konuşamadım. T'de hook basabiliyorsunuz. Admin olduğunuzda galiba. 10 saniye kafes diyor. Şöyle direkt bir şuradan silah alıp. Hop zınk. Yeah, görüşürüz. Geliyorum. Şimdi sana geliyorum, geliyorum. Allah. Dur dur dur. 10 saniye bir anda KS mi? Oğlum bu ne lan? Oyun. Allah ki bu ne? Hızlı bir şekilde sınıf mı? Bir dakika oğlum. Lan koruma hücreyi oraya direkt. Oğlum gel buraya gel. Amına ki 3 2 1. Bir dakika şimdi koruma şurada duruyor. Zınk ananı. Dur dur ama şuradan abi Platinum benim var. Benim admin olduğum için. Şimdi AK'yi çektim. Of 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 of. Özgür önünü görmüyor, beni vuruyor. Şimdi 10 saniye kafes diyor. Zınk zınk zınk. Öldü. O ne? O ne? O ne? O ne? O ne? Şimdi şöyle bir göster. Kafayı göster. Kafayı göster. Oy. Lazer mi? Şimdi lazer diyor. Oğlum Özgür. Bak hep NPC gibi aynı yerde duruyor. Özgür'ü. Özgür. Öl öl. Öl artık. 41. Oy. <laughs> Bir anda. 41 MG mi? Oo. O bir dakika, bir anda ace attım. 18. Hop. Şimdi. Hop selamın. Nasıl? Hop. Zınk. 54. Hop. Ananı. Zınk. Allah. <laughs> Lan. Hop. Lan. Hop. Ananı ya. Beni öldürene 100 MGM. Şöyle bir gidelim bakalım. Şimdi surf'te. Ananı. Lan ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun? Oo, şimdi dur bakayım. Oğlum nasıl yani? Öl bakalım. Zınk. Nasıl? Hop. Selamünaleyküm. <laughs> Oo, kapı açıldı. Dırırın, dırırın. Gel lan buraya, nereye gidiyorsun? Gel lan, nereye gidiyorsun? Gel. Gel gel, ne yapıyorsun? Gel. Gel oğlum, gel gel. Allah oğlum bu ne lan oğlum, kumar oynamayın lan. Kumara gerek yok beyler. Kumar yani bizi bozar yani. Kumar işleri bir sıkıntı yani kardeş.
10 saniye sınıf mı? Bir dakika, 10 saniye sınıfsa bunlar ne yapıyor oğlum burada? Şöyle arkalarından girsek. Silah aldık. Hop, görüşürüz. Lan kapı açıldı. Amına. 10 saniye kafes mi ya? Hemen hemen hemen. Allah koruma. Oy. 10 saniye lazer diyor. Oğlum koruma buraya mı girdi? Koruma. Yarım kalan bir hesap var. Gel gel. Oğlum ben mermiyle gitmiyorum ben. Koruma. Aha, yakalarım seni. Yes.